Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 16 Aralık Cumartesi İstanbul At Yarışı tahmin vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İstanbul'da gün üzerinde 8 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla dörtlü ganyan. Saat 3'te üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Yıldız Plasa bazında iki tane takip hattım var. Onu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. 4 numara Kando ve bu 5 numara King Uğur. Bu iki safkada takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. 4 numara Kando ve 5 numara King Uğur arkadaşlar. Saat 3'te 3. koşuyla altılıya başlar. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar, ben burada 11 numara Starlink Mertcan Çelik'le banko diyeceğim. 11 numara Starlink Mertcan Çelik'le banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 3.30'da 4. koşu altılayan ikinci ayağıdır. Şartı 4, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar, 10 numara Tek Aşkım Mertcan Çelik'le alternatif bankomdur. 10 numara Tek Aşkım Mertcan Çelik'le alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 8 numara Gurbet Ateşi Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 9 numara Rusya Akın Sözen'le. 4 numara Dilan Kız Muharrem Manav'la.
6 numara Çağlayan Şelale Okan Göçer'le. 2 numara Dizdarımı Berkant Göçer'le değerlendirebilirsiniz. 10 alternatif bakımızdır. Rakip 4, pardon özür dilerim arkadaşlar. 8, 9, 4, 6 ve 2. Hatta bu 5 numara AB'yi dahi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Saat 4'te 5. koşu. 6'ların 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı Araplar 1200 metre sentetik. Arkadaşlar buraya katım 1 numara Müttefik Adem Ceylan'la. Az sonra 3 numara Azeri Damat Akın Sözer'le. 5 numara Bertanan Ali Kaçmaz'la. 9 numara Satgöl Görkem Özçek'le. Bu 4 safkan 1, 3, 5, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7 numara Baran Reis Berçan Çelik'le. 12 numara İkimiz Nevzat Avcı'yla. 11 numara Dilberhan Erhan Abdullah ve 6 numara Dinçege'yi Ali Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. 1, 3, 5, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7, 12, 11, 6 ve 4 numara Baba Ömer. Evet arkadaşlar hepinizden özür. Evet, doğru arkadaşlar. 4 numara Baba Ömer'de değerlendirebilirsiniz. Pencere bırakmamak mayında. Yani şimdi burada 2 numara King resmi sizlere önerdim arkadaşlar. 1, 3, 5, 9, daha sonra 7, 12, 11, 6, 4. Arkadaşlar pencere bırakmayalım. Bu 2 numara King resmi de şey yapalım arkadaşlar. 2 numara King resmi her ne kadar da tutmasam pencere bırakmamak mahiyetinde değerlendirelim arkadaşlar. King resmi. Saat 4.30'da 6. koşu. Açık 2, 3 ve yukarı İngilizler 2 metre sentetik. Arkadaşlar yarın bu 3 numara oğlumdur yüksek bir AGF alır. Alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Ben yalnız yıkacağım arkadaşlar. Oğlum Duru ben sizlere alternatif bank olarak öneriyorum. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. 7 numara Hard of Hüsne Akın Sözer'le ve 2 numara Mavi Kılıç'ı Mehmet Kaya'yla değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bakımdır. Rakip 7 2. Arkadaşlar müsaade edin şöyle bir yudum çay alayım.
Saat 5'te 7. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar 3 numara SS Warrior Özcan Yıldırım'la alternatif bakımdır. Takip atımdır. 3 numara SS Warrior Özcan Yıldırım'la alternatif bakımdır. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 7 numara No Pasaran Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 8 numara Pais of Art Akın Sözen'le ve 1 numara Atalos'u Mertcan Çelik'le değerlendirebilirsiniz. Saat 5.30'da 8. koşu. Altılı son ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım 11 numara ayrı. Hakan Yıldız'la. Daha sonra 1 numara Adal. Adem Ceylan'la. 2 numara September Akın Sözen'le. 5 numara March Violet Nevzat Avcı'yla. 9 numara Saudade Gökhan Bektaş'la. 7 numara Rosa Di Papa Mücahit Bayır'la. 3 numara Ryan Melody Ali Yıldız'la. Arkadaşlar bu 6 safkan, pardon 7 safkan 11, 11, 1, 2, 5, 9, 7, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 6 Silver Sable Mertcan Çelik'le, 4 numara Makivay Mekevay Görkem Ölçek'le ve son olarak da 10 numara Serhat'ın tayını Burak Çığla'yla değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.